Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, kulaklarınıza inanamayacaksınız. Fenerbahçe cephesinde yaşanan gelişmeler adeta futbol dünyasında bomba etkisi yaratacak cinsten. Takımımızın transfer hamleleri öyle bir noktaya geldi ki, her bir haber adeta bir patlama etkisi yaratacak, her transfer dedikodusu ise bir devrim gibi kulaklarımıza çalınacak. O yüzden hemen söyleyeyim, kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin ki, bu müthiş hareketlenmeyi birlikte yaşayalım. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe, piyasa değeri tam 75 milyon euro olan 23 yaşındaki İspanyol orta saha süperstarı Marco Alonso için dev bir teklif hazırladı. Geçen sezon 38 maçta 12 gol ve 18 asistle adeta maçların maestrosu olan Alonso için Barcelona ve Real Madrid ile kıyasıya bir pazarlık hali söz konusu. Bonservis bedeli için Barcelona'ya 60 milyon euro artı performans bonusları içeren bir anlaşma sunuldu. Bu hamle, Mourinho'nun takımın oyun anlayışını değiştirecek, orta sahaya dinamizm ve kalite getirecek şeklindeki değerlendirmesiyle birlikte Fenerbahçe taraftarlarını mest etmeye yetiyor. Şimdi gelelim asıl şoka. Jose Mourinho bizzat devreye girerek, 29 yaşındaki Portekizli golcü canavar, Joao Pereira için Inter Milan ile görüşmelerini hızlandırdı. Joao geçen sezon Serie A'da, 34 maçta 22 gol ve 10 asistle oynayan gerçek bir fenomendi. Piyasa değeri 85 milyon euro olan bu forvet için Inter'e tam 90 milyon euro artı bonuslar ve bir sonraki sezonun oyuncu takasında teklif edildi. Mourinho'nun bu transferi, Fenerbahçe'nin hücum hattında devrim yaratacak ve rakipleri korkudan tir tir titretecek. Ve işte en büyük sürpriz, Sarı lacivertliler, 21 yaşındaki genç ve yetenekli Brezilyalı sol bek, Rafael Santos ile 5 yıllık anlaşmaya vardı. Rafael, geçen sezon 40 maçta 6 gol ve 14 asistle hem savunmayı sağlamlaştırdı, hem de hücuma inanılmaz katkı sağladı. Piyasa değeri 50 milyon euro olan bu sol bek için, Benfica ile yapılan pazarlıklarda tam 45 milyon euro bonservis bedeli ödenmesi kararlaştırıldı. Mourinho, Rafael, takımın defansif sağlamlığını ve hücum kanatlarını uçuracak bir oyuncu diyerek, bu transferin efsanevi olacağının sinyalini verdi. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Fenerbahçe bir yandan da Almanya'dan 27 yaşındaki merkez orta saha dev adam Maximilian Weiss için Borussia Dortmund ile gizli görüşmeler yapıyor. Weiss, geçen sezon Bundesliga'da 36 maçta 8 gol ve 12 asistle mücadele etti, piyasa değeri tam 60 milyon euro. Bu transfer için 55 milyon euro bonservis ve oyuncuya yıllık 10 milyon euro maaş teklif edildiği öğrenildi. Mourinho, Weiss'u takımın yeni oyun kurucusu olarak görüyor ve bu büyük yatırımın takımın orta sahasında adeta bir patlama yaratacağını düşünüyor. Aynı zamanda, Fenerbahçe'nin Kanarya ruhunu taşıyan genç yıldızı Emre Yılmaz için İspanya'dan Atletico Madrid devreye girdi. 19 yaşındaki Emre, geçen sezon 30 maçta 9 gol ve 11 asistle dikkatleri üzerine çekmişti.
Piyasa değeri 25 milyon euro olan bu genç yıldız için Atletico Madrid tam 40 milyon euro teklif etti ama Fenerbahçe yönetimi bu teklifleri reddederek oyuncuyu takımda tutmaya kararlı. Bu hamle, Mourinho'nun gençlere olan inancını ve takımın geleceğine yaptığı yatırımı gösteriyor. Jose Mourinho bizzat, Emre, Fenerbahçe'nin efsaneleşecek yeni fenomeni olacak açıklamasıyla taraftarı heyecanlandırdı. Şimdi, Juventus'tan gelen inanılmaz haberle devam edelim. 31 yaşındaki İtalyan stoper, Luigi Bianchi için Fenerbahçe büyük bir patlama yapmaya hazırlanıyor. Bianchi geçen sezon Serie A'da 38 maçta 7 golle adeta defansın canavarıydı. Piyasa değeri 40 milyon euro olan bu stoper için Juventus'la yapılan pazarlıklar uzun sürdü ama sonunda 38 milyon euro bonservis bedeli karşılığında anlaşmaya varıldı. Mourinho, Bianchi'nin tecrübesi ve liderliği ile takımın defansını tarihe geçecek bir seviyeye çıkaracağını belirtti. Ve son olarak, Fransa Lig 1'den 26 yaşındaki sağ kanat fenomeni, Lucas Tremblay için de transfer çalışmalarının sürdüğü söyleniyor. Tremblay geçen sezon 37 maçta 15 gol 20 asistle gerçekten müthiş bir performans sergiledi. Piyasa değeri 70 milyon euro olan bu kanat oyuncusu için PSG ile yapılan görüşmelerde tam 65 milyon euro bonservis, artı yıllık 9 milyon euro maaş önerildi. Mourinho, yeni sezonda takımı uçuracak hücum rotasyonunda Tremblay'ı görüyor ve bu transferin Fenerbahçe tarihine geçecek bir efsane olacağını söyledi. Arkadaşlar, kısaca özetlemek gerekirse, Fenerbahçe, Marco Alonso'dan Joao Pereira'ya, Rafael Santos'tan Maximilian Weiss'e, Emre Yılmaz'dan Luigi Bianchi ve Lucas Tremblay'a kadar tam 7 süperstar oyuncu için inanılmaz transferler yapmaya hazırlanıyor. Büyük bonservis rakamları, Mourinho'nun bizzat devreye girmesi ve rakip kulüplerle yaşanan kıyasıya rekabet, bu transferleri çok ama çok özel kılıyor. Taraftar olarak adeta sabırsızlıkla bu efsanevi oyuncuların formamızı giymesini bekliyoruz. Gelecek videolarımızda bu transferlerin resmi onaylarını, takımdaki yerlerini ve sahadaki etkilerini detaylı şekilde konuşacağız. Siz de bu heyecana ortak olmak istiyorsanız, hemen kanalımıza abone olun, bildirimleri açın ve yorumlarda hangi transferi en çok beklediğinizi yazın. Unutmayın, Fenerbahçe'de transfer rüzgarları esecek, biz de bu rüzgarın tam ortasından sizlere en bomba haberleri getirmeye devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın, Fenerbahçe'ye gönül veren herkese selamlar.